Ya oğlum ben köpek olmam ha.
Gel lan şuraya. Gel lan şuraya.
Lan nereye girdim amına?
Adam olacaksın.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Lan. Aa, işte bu. İşte bu ya.
Çok az ama. Bana doğru dön.
<laughs>
Ya amcık. Ya çekil lan amık karısı. Ananı sikerim senin orospu çocuğu. Siktir git lan.
Köpek.
Am kokusu. Au!
İşte bu. İşte bu.
Karı var önünde. Am kokusu.
Woo, yeah.
Abi sen git. Abi.
Abi bana yardım.
Beni karanlıkta bırakma patron.
<laughs> Ciğerimi çıkar. Garip.
Allah.
Garip aptal aptal ya. Hav hav.
Ses. Kes, sus lan. Allah Allah.
Onlar arkadan havlar.
Lan lan lan. Orospu çocuğu bana yumruk attı.
Ben mi?
Yok bir tane kız.
Ha, basılı tutuyormuşum.
Celle 9753.
Basılı tutuyormuşum. <laughs> Yarım saattir el spam atıyor.
Yumruk.
Hadi hadi yaparsın. Hadi. Aa!
Yavşak ya. Patron.
Oha.
Ya sahip senin gibi sahibin amına koyayım ya.
Aa!
<laughs> Ananı sikeyim.
Bir de hav sesi geliyor ya abi, daha komik ya.
Lan. Ufak bir şanssız.
Koş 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 koş.
Karanlıktan korkuyorum.
O hangi çizgi filmdendi?
Ne çizgi film ya Yeşil Yol.
Yeşil Yol. Ha, o dizi.
Aa!
Aa, <laughs> film <laughs> İşte orada.
Ne dizisi oğlum, film o ama.
Ananı satayım.
Aa! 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 Sahip çek beni.
Gel gel. <laughs> Gel kuçu kuçu. Adam var ha. Aa, no. Da. Yürü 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 yürü. <laughs> Ya. Aa, ne oldu? Ay, abi. Ulan şu an tipimize bak. Laga girdim.